40 sene evvel bir başkumandan beni bir parça dünyaya alıştırmak için, alıştırmak, tiryaki etmek, değil mi? Bazı kumandanları, hatta hocaları benim yanıma gönderdi. Üstada bile bu çıkarmayı yapmışlar yani. Alışınca ne yapsın? Tiryaki vazgeçemez. Dünyaya ne dediler mesela? Şimdi mecburuz diyorlar o gelenler. İnnet darurati tubihul mahdurat. Yani zaruretler haramları mübah kılar. Zaruri hale getirir. Haramdır ama kaidesiyle Avrupa'nın bazı usullerini, medeniyetin icaplarını taklide mecburuz dediler.
Zaruret var.
Zaruret var. Durum böyle. Çağdaşlık yani kaçamazsın falan diyorlar ya. Ben de dedim çok aldanmışsınız. Zaruret su-i ihtiyardan gelse, zaruret su-i ihtiyardan, kötü bir seçimden gelse katiyen doğru değildir. Haramı helal etmez. Su-i ihtiyardan gelmezse, senden kaynaklanmıyorsa senin seçiminden, kötü seçiminden, yani zaruret haram yoluyla olmamışsa zararı yok. Nasıl yani? Mesela bir adam su ihtiyarıyla haram bir tarzda kendini sarhoş etse ve sarhoşlukla bir cinayet yapsa hüküm aleyhine cari olur, mazur sayılmaz, ceza görür. Efendim öldürdüm ama sarhoştum. Kafayı çok çektiydim. Peki beraat derler mi? Cezadan kurtulamaz. Çünkü su ihtiyarıyla bu zaruret meydana gelmiştir. Fakat bir meczup çocuk cezbe halinde birini vursa mazurdur. Ceza görmez. Çünkü ihtiyarı kendi seçimi dahilinde değildir. İşte ben o kumandana ve hocalara dedim. Ekmek yemek, yaşamak gibi zaruri ihtiyaçlar haricinde başka hangi zaruret var? Üstada göre hacat-ı zaruriye 4 tane. Ekmek yemek, yaşamak gibi zaruri ihtiyaçlar haricinde başka hangi zaruret var? Su ihtiyardan, o senin kötü seçiminden, yanlış seçiminden, gayrimeşru meyillerden ve haram muamelelerden tevellüd eden, doğan hareketler haramı helal etmeye medar olamazlar. Sinema, tiyatro, dans gibi şeylerde tiryaki olmuşsa mutlak zaruret olmadığı ve su ihtiyardan geldiği için haramı helal etmeye sebep olamaz.